Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. YouTube profil kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve bunu programsız bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. www.photojet.com diye bir site buldum arkadaşlar. YouTube'da gezinirken. Bu site çok yararlı arkadaşlar. Yani işinize bayağı bir yarayabilir. Burada bir sürü template var. Text kısmı var arkadaşlar burada. Yazı yazma falan işte. Buradan da aynı şeyler varmış. Şöyle bir delete. Aynen. Burada da koyabileceğiniz yapıştırmalar var arkadaşlar. Buradan arkadaşlar template'ten birini seçiyorsunuz, yani güzel olanını. Bir güzel yok ki. Bir dakika. Aynen. Burada arka planı da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar şöyle. Şuradan yok ki ya güzel bir şey. Misal bu olsun. Gördüğünüz gibi buradan arka plan değiştiriyorsunuz ama ben bırakacağım. Buraya arkadaşlar istediğiniz bir şeyi yazıyorsunuz. Misal aynen. Buradan ise arkadaşlar yazı şeklini ayarlıyorsunuz. Şöyle bir şuraya getirelim, bir görelim. Şu taşlı olanlar arkadaşlar premium ya da Face'ten girerek şey yapabiliyorsunuz herhalde. Şöyle bir girelim, giriş yapalım. Evet.
Şu an giriyor. Öyle tahmin ediyorum yani şu an. Neyse şimdi kapatalım. Siz onu ayarlarsınız oradan. Şöyle bir şuna bir bakayım. Yok yok. Aynen bu güzel. Buradan boyutunu ayarlıyorsunuz. Buradan şeyini ayarını yapıyorsunuz işte oradan. Buradan da rengini değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Şuradan misal siyah olsun ya da misal şu olsun. Tamam. Şimdi şurada tıklıyoruz ve şuraya da ne yazalım? Ünalgan yazalım şurada. Boyutu büyütelim şuradan. 14, 15, tamam. Şuradan yazı şeyini değiştirelim. Rengi hangisi? Aynen. Buraya da tarihi şey yapalım. 21 12.2016. Evet, şimdi şuradakini de değiştirelim arkadaşlar. Şurada Berkant Ünalgan yazalım. Ya kendi siteniz varsa kendi sitenizi yazın oraya. Aynen şuradan efektini de değiştirebiliyormuşuz. Aynen burada kalsın. Bunun kapak fotoğrafı yaparım zaten ben. Şuradan bu neymiş? Evet. Buradan işte Add Photo'dan Computer ya da başka bir yerden ekleyebiliyorsunuz arka planı silip. Yani bu kadar. Buradan save diyorsunuz. Buradan türünü ayarlıyorsunuz. Ya da JPEG. Kalite yüksek olsun. Buradan renderliyor şu an yani. Aynen save to computer diyor. Yazalım ve kaydedelim arkadaşlar. Ok diyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Direkt saniyesinde geldi. Yani kalitesi bayağı bir yüksek. Şöyle bir masaüstü arka plan yapayım.
Aynen gördüğünüz gibi bayağı güzel bir banner oldu. Bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Like atıp beni sevindirebilirsiniz. Abone olup kanalıma destek olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.